Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize güzel, mutlu hafta sonları diliyorum. Umarım iyisinizdir. Yine güzel bir hafta olur, güzel bir gün olur. Kalbinizden geçen tüm güzel dileklerin kabul olduğu zamanlar yaşarsınız diyelim. Güzel enerjilerle başlayalım istiyorum fincanınıza. Umarım fincanınızda da güzel detaylar çıkar ve ben de sizlere güzel haberler verebilirim diyorum. Küçük bir hatırlatma yapayım. Ben sizler için izleyene özel kahve falı yorumlayacağım. Genel bir fal ve izleyen kişiye özel. Falımızı içerken de kapatırken de tamamen izleyen kişiye özel niyetleniyorum. Bunun hatırlatmasını yaptıktan sonra lütfen hala kanalıma abone olmadıysanız videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ayrıca zil bildirimine tıkladığınızda da yine ben video paylaştığımda size bildirim olarak gelecektir. Bu arada beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum dedikten sonra sizi hiç bekletmeden hemen fincanınızı açıyorum. Evet, şöyle siz de bakın. Ben de göz gezdireyim. Sonra yorumumuza geçelim. Kendi içinizde muhakeme ettiğiniz bir konu var arkadaşlar. Yani böyle hem içinizde bir sıkıntı gibi duruyor ama bir taraftan da bu konuyu çözmek istiyorsunuz. Yani enine boyuna düşünüp artık bir karara varmam gerekiyor. Hani bu böyle gitmez. Yani ya devam ya tamam. Hani neyse bu konu bilmiyorum ama bir şekilde bir karar vermeniz gerekiyor gibi. Böyle biraz da boynunuzu eğmişsiniz. Sanki hani çok da üzerine düşünmek istemiyorsunuz ama bir taraftan da düşünmeniz gerektiğini düşündüğünüz için mecburen düşünüyor gibisiniz. Düşünmek kelimesini çok kullandım arkadaşlar ama hani böyle bir durum. Yani döndürüp dolaştırıp detaylı bir şekilde düşünmüşsünüz bir karara varmak için. Ve arkadaşlar bir karar veriyorsunuz. Vereceğiniz karar ne bilmiyorum ama tamamen sizin hayrınıza olacak bu karar. Çok temiz. Yani ne karar verirseniz verin sonucundan pişman olmayacaksınız diyor. Yani bu bir ayrılık kararıysa bile size iyi gelmeyen bir şeyden kurtulacaksınız ve sizin için hayırlı olacak anlamında arkadaşlar. Yani belki ilişkiniz bu böyle nereye kadar sürecek diye düşünüyorsunuz siz kendi kafanızda. Ve dediniz ki yok bana değer verse bunları yapmazdı, ben ayrılmak istiyorum diye bir karar verdiniz. O yüzden hani hayrınıza olan kararın illa olumlu bir gelişme olması gerekmez. Gelişme olumsuz gibi görünebilir ama neticeleri sizin hayrınıza olacaktır. Bu anlamda düşünebilirsiniz. Ben bunu tabii ki örnek olarak verdim. Sizin hayatınızda farklı bir şekilde olabilir bu arkadaşlar.
Karışık kuruşuk ilişkiler, yani böyle değişik, çevrenizde çok fazla çıkar ilişkisi görünüyor arkadaşlar. Yani çıkarları uğruna sizinle irtibata geçecek kişiler de görünüyor burada. Yani güya arkadaş olmak için, dost olmak için, belki sevgili olmak için, belki iş kurmak için hatta sizinle irtibata geçiyormuş gibi görünen kişiler var. Ama bu kişilerin altında, yani içinde böyle bir görüntüsünün altında aslında farklı niyetler var. Şu dönemde sizinle yakınlık kurmak isteyen herkese karşı çok dikkatli olun. Çünkü çıkar ilişkisi olan bu nedenden dolayı size yaklaşmaya çalışan insanlar görünüyor. Yani böyle birilerine denk gelebilirsiniz. Hani kandırılırsınız anlamında demiyorum ama yani niyeti farklıymış gibi gösterip de sonradan gerçek yüzü ortaya çıkacak insanlar olacak. Önümüzdeki haftalarda arkadaşlar renkli gözlü bir kişinin nazarı değebilir size. Böyle bir gözü kalacak gibi sizde bir ortamda sanki bu kişinin bütün dikkati sizin üstünüzde olacak gibi. Bütün dikkatini size vermiş, sanki böyle sizi izliyor gibi. Yani bir şeyinizi beğenmiş, hayran olmuş ama çok negatif bir bakış. Etkisi bir süre üstünüzde duracak, hissedeceksiniz. Bakın şu en dipte görüyor musunuz? Hem nazar gibi çıkmış hem de açık renk çıkmış. Şimdi diyeceksiniz ki nereden biliyorsun renkli göz olduğunu? Bu gözün aydınlık gibi çıkması gözün renkli olduğunu gösteriyor. Yani koyu renkli çıksaydı eğer evet renkli gözlü değil kahverengi gözlü birinin nazarı diyecektim. Ama burada gözün açık renkli çıkması ama ona rağmen bir negatif enerji yayıyor olması bu renkli gözlü kişiden nazar alacağınız anlamına gelir arkadaşlar. Biraz dikkatli olun lütfen ama yani yapacağınız bir şey yok tabii ki ama zaten üstünüzden hemen atacaksınız ama böyle birisi size beğenisini dile getirirse bir nazarı da var yani, onu da söyleyeyim. Bakın yollarınız görünmüş ama şöyle söyleyeceğim. Özellikle bir yolunuz var. Bakın şu yolu görüyor musunuz? İki kişi. Burada sanki iki kişi kafa kafaya vermişsiniz. Bir yola gitmenin planını yapıyorsunuz. Yani bu sanki ileri tarihli olarak şimdiden ayarlanacak bir seyahat gibi. Önü çok açık ama şimdi değil arkadaşlar. En az 2 ay sonra çıkılacak bu yola. Ama bir kişiyle beraber çıkacaksınız. Bu bir tatil amaçlı olabilir. Belki iş arkadaşınızla iş amaçlı bir gezi planlanıyor, bilemiyorum. Ama hani iş amaçlıysa bile yine size tatil gibi gelecek. Gezip görebileceğiniz bir yer olacak ki sizi böyle bir dinlendiren bir yer gibi, bir yolculuk gibi gördüm ben. Ama önü açık. Başka yollarınız da görünmüş ama yakın tarihte değil. Bu seyahati yaptıktan sonra diğerleri de gündeme gelecek. Onu da söyleyeyim.
Masaya yumruğunuzu koyduğunuz bir durum olacak arkadaşlar. Yani bundan sonra böyle diyerek rest çekeceksiniz sanki bir konuda. Yani sanki böyle bir kıyıda köşede sessiz kaldığınız bir konuyla alakalı artık ses çıkaracaksınız. Ben bundan sonra yutmuyorum. Bundan sonra benim bu konudaki tavrım budur. İşine gelirse dercesine bir kişiye gözdağı vereceksiniz. Çünkü bu kişi sanırım sizin sessiz kalmanızı ya da bir şeyleri tolere ediyor olmanızı, alttan alıyor olmanızı kullandı mı artık ne yaptıysa sizin bir şekilde sinirinizi bozuyor bu durum. O yüzden de bu kişiye bir sınır koyacaksınız aslında bu tavrınızla. Adında veya soyadında D harfi olan bir kişi arkadaşlar, Denizli'nin D'si. Size karşı haddini aşan bir söylemde bulunabilir arkadaşlar. Belki de bulunmuştur. Hani yaşanmış da olabilir. Yaşanmadıysa da yakın bir zaman sonra yaşanacak. Hani bilemiyorum ama kısa bir süreliğine bu sebepten dolayı canınız sıkılabilir. Hani benimle nasıl böyle konuşur? Bu şimdi ne demek istedi? Neden böyle yaptı diye kafaya takabilirsiniz. Lütfen takmayın. Yani bazen insanlar başka şeylere sinirlenip sinirini sizden de çıkarıyor olabilir. Sanki bu daha çok böyle bir durum gibi. Hani durduk yere ya da abartarak, büyüterek vereceği bir tepki olacak gibi görünüyor. Ufak bir paket görünüyor arkadaşlar. Ufak bir hediye alacak bir kişi size. Hediyeniz küçük ama anlamlı bir hediye. 3 hafta içerisinde gelecek neyse bu. Yani burada rüyalarınız görünüyor. Ama bu rüyalar arkadaşlar huzursuz ya da anlamsız rüyalar. Yani şu sıralar çoğunlukla bu tarz rüyalar görüyorsunuz. Yani bunlar içinde bir anlam aramamanız gereken rüyalar arkadaşlar. Yani üstüne düşünmeyin bu rüyaların. Haberci rüyalar değil şu dönemde göreceğiniz rüyalar. Yani en azından şu birkaç hafta sanki çoğu stresten, sıkıntıdan, kafa karışıklığından dolayı anlamlandıramayacağınız rüyalar olacak. Yani hiçbir anlamı yok gerçekten de. Biraz yoğun ve stresli bir dönem yaşadığınız için ve kafanız karışık olduğu için bundan dolayı biraz daha absürt ya da ne bileyim işte anlamsız, huzursuz ama hani net rüyalar görmeyeceksiniz. Tabii ki net rüyalar gördüğünüzde olabilir ama çoğunluğu böyle anlamsız rüyalardan oluşacak. O yüzden o rüyaların üstüne uzun uzun düşünmeyin. Haberci rüyalar değil diyor arkadaşlar. Onu dile getirmek istedim. Evet, şimdi tabağınıza geçtim. Fincanınızdakileri paylaştıktan sonra. <clears throat> Arkadaşlar çok dolmuşsunuz ama bir de şöyle bir durumunuz var. Yani birilerine anlatmak istiyorsunuz derdinizi ama güvenecek birini de bulamıyorsunuz sanki. Yani ben öyle her önüme gelene derdimi anlatamam. Gerçekten güveneceğim biri olmalı benim derdimi anlatacağım diye bir düşünce yapınız var sanki. Yalnız çok yakın bir zaman sonra arkadaşlar bir kişiye tamamen açılıyorsunuz. İçinizdekileri döküp rahatlayacaksınız. Ya bu kişi çok anlayışlı ve empati yeteneği çok yüksek biri olduğu için arkadaşlar bu kişi çok rahatlatacak sizi. İyi ki anlatmışım diyeceksiniz. Yani bir çözüm önerisi mi sunuyor bilmiyorum. Yani çözüm sunuyor olma ihtimali çok yüksek ama çözüm sunamayacağı bir şeyse bile sizi öyle bir içten dinleyecek, sizi öyle hiç eleştirmeden, yargılamadan dinleyecek ki bu durum sizi çok rahatlatacak yani. Eleştirilere kulak tıkayın arkadaşlar. Çünkü tam olarak ağzı olanın konuştuğu bir ortama gireceksiniz. Bu ortamdaki kişilerin tabiatı böyle. Yani ağzınızla kuş tutsanız neden amuda kalkarak tutmadın o kuşu diyebilecek insanlar arkadaşlar. Yani böyle bir tabirle anlatmak istedim size bu kişilerin karakterini. Yani böyle bir topluluktan boş eleştiriler gelecek. Bunun için de hiç canınızı sıkmayın. Çünkü bu ortamdaki insanların kafa yapısı, kişiliği, karakteri sizinkinden çok farklı ve bu kişiler genellikle kendi yetersizliklerini örtmek için karşısındakilerine mutlaka bir şey bulup, bir kusur bulup arayıp, yani arayan kusuru bulur yani kısaca zaten. Bu kişiler de böyle bir şekilde arayıp bulup böyle dile getiriyorlar. Karşısındakinin canını sıkıyorlar. Böyle bir eleştiri duyacağınız bir ortama gireceksiniz. Hani en az 3-4 kişinin olduğu bir ortam. Orada dediğim gibi bir kişiden değil de en az 2-3 kişiden gelecek böyle bir eleştiri. Ya da hani eleştiri olmasa bile hani iğneli laf konuşur ya arkadaşlar. Böyle bir durum olabilir, yaşayabilirsiniz. Lütfen kafaya takmayın diyor. Siz değil başka biri de gelse yine onun için de söyleyecekleri varmış yani bu kişilerin. Zamanında olmadı diye içinizde ukde kalan bir şey görünüyor burada. Yani neyse bu bilmiyorum. Çok istemişsiniz ama kısmet olmamış. Bilemiyorum. Bir şekilde elde edememişsiniz. Çok yaklaşmışsınız ama olmamış gibi düşünün. Bu tekrar karşınıza çıkacak arkadaşlar kısa bir süre sonra. Ama bu karşınıza çıktığında siz fark edeceksiniz ki bu şey neyse bilmiyorum ama buna karşı artık eski hevesiniz kalmamış. Yani atıyorum belki zamanında sevgili olmayı çok istediğiniz birisiydi. Siz çok sevdiniz onu ama onun haberi bile yoktu. Şimdi o kişi işte sizi ekler, konuşur, sizi beğendiğini söyler ama siz bakarsınız siz onu çoktan unutmuşsunuz. Yani artık ilginizi çekmiyor. Anlatabiliyor muyum? Şu an tabii ki de ben örnek olarak aklıma gelen şeyi söyledim. Tabii ki bu bir kişi olmak zorunda değil ya da aşk hayatınızda olmak zorunda değil. Ama böyle bir şey dediğim gibi sizin hevesiniz kalmamış olacak bu şey neyse buna karşı.
Hane içinize ayrı ayrı gelecek iki kişi görünüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada öncelikle bir misafir ağırlıyorsunuz. Bunlar sizin ağırlamaktan hoşlanacağınız misafirler. Yani sizin istediğiniz kişiler. Hemen ardından bir kişi daha geliyor. Şurada gördünüz mü? Ama bu kişi oynayarak geliyor. İkisi de çok aydınlık ama ikinci kişi bir müjdeyle gelecek sanki. Yani oynayarak geliyor olması sanki büyük bir haberi paylaşacak ya da bir şekilde hanenizin enerjisini yükseltecek. Çok pozitif birisi. Yani mutlu bir haber vereceği kesin, öncelikle onu söyleyeyim. Ama bu oynayarak gelen kişinin gelmesinin bakın üstünde 3 nokta çıkmış, görüyor musunuz? 3 vadesi var. 3 gün, 3 hafta veya 3 ay bilemem ama bu kişi oynayarak gelecek. Yani bir müjde veriyor artık, ne veriyorsa, ne gibi bir haber varsa o bu haberi verdikten sonra hanenin içi de aydınlanıyor zaten. Bir de hanenizde bakın şöyle görüyor musunuz? Görünüyor mu bilmiyorum. Haneniz ikiye ayrılmış gibi görünüyor. Hanede bir fikir ayrılığı olmuş ya da olmadıysa da olacaktır kısa bir süre sonra arkadaşlar. Ama bu fikir ayrılığı hani kötü bir konuda anlaşamama gibi değil. Yani sanki bir tercih yapılması gerekecek de hane içinde bir fikir ayrılığı olacak gibi. Ama ikisi de çok aydınlık. Yani bu şey gibi, hani bir araba alıyorsunuz da kırmızı mı olsun siyah mı olsun buna karar veremiyorsunuz gibi düşünün arkadaşlar. Yani çok aydınlık bir şeyle ilgili belki işte bir para gelecektir. Şu an aklıma gelen örnekleri sayayım. Bu parayı nereye harcayalım diye bir ayrılığa düşeceksinizdir arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir. Hatta bir de 9 rakamı çıkmış, tarihini de vereyim. Yani 9 gün, 9 hafta veya 9 ay sonra olabilir bu. Yaşanacak güzel bir gelişmeyle beraber böyle bir hane içerisinde fikir ayrılığı oluşabilir. Yani bir kararsızlık, daha doğrusu fikir ayrılığı demeyelim de ama aydınlık bir konudan dolayı. İşte düğün yapılacak, düğünü nerede yapalım konusu gibi. Hani birisi der ki yok sadece nikah yapalım. Diğeri der ki yok şuradaki düğün salonunda yapalım ya da kır düğünü yapalım, işte atıyorum. Ama güzel bir şey için yaşanacak bir fikir ayrılığı. O yüzden tatlıya bağlanacak derken zaten zıtlaşma yok. Ama güzel bir şekilde de neticeye varacak görünüyor arkadaşlar. Eski sevgiliden ya da ayrı olduğunuz sevgiliden, bunu aşk hayatıyla ilgili böyle bir durum olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Beklediğiniz bir haber varsa şurada kalple ilgili bir haberin hızlı bir şekilde geldiği yansımış. Yani 1-2 hafta içerisinde bir haber bekliyorsanız eğer bir dönüş alabilirsiniz kalp aşkla ilgili konularda. Böyle bir hızlı bir şekilde gelecek haber var. Haberin Güzel bir haber olduğunu görüyorum ama doğrudan beklediğiniz bir haber olmayabilir arkadaşlar. Ama hani olumsuz bir şey olmasa bile net bir şekilde ya güzel bir haberdir ya da olumsuz değil ama net olarak hani belki bir karara varılamamanın ama yine de bir dönüş olmasının haberi olabilir arkadaşlar. Net bir şekilde aşkla ilgili beklediğiniz bir şey varsa, eşinizle küsseniz belki ya da işte ayrıysanız eski sevgilim dönecek mi diye bir aklınızda soru varsa böyle bir size dönüş yapacağını, bir mesaj atacağını ya da arayacağını, bir şekilde onun iletişime geçeceğini görüyorum. Ama aydınlık bir şekilde görünmüş. Yani olumsuz bir şey yok sanki konuşulacak. Evet arkadaşlar, bugün de falınızda gördüklerimi olabildiğince paylaştım sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni fallarımızda yine buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.